Merhaba, canlıların yapısındaki hiyerarşik organizasyonu kavramadan canlılık kavramının kafada oturtulmasının güç olduğunu düşünüyorum. Yapısal hiyerarşinin her bir basamağında ek özellikler kendini gösterir ve bir de bakmışsınız ki cansız özellikler gösteren molekül toplulukları canlı özellik gösteren hücreye dönüş vermiştir. Canlıların yapısal ve işlevsel birimi hücredir. Hücreler ise organik ve inorganik moleküllerden oluşmuştur. Bu moleküller de atomlardan meydana gelir. Şu hiyerarşiye bir bakalım artık. Şu sıralamayı birçok kişi ezberden söyleyebilir. Ancak bu sıralamanın ne muhteşem bir organizasyon olduğunu farkında mıyız acaba? Bu videomuzun konusu biyoloji kimya ilişkisi. Hadi bakalım. Atom bir elementin tüm kimyasal özelliklerini gösteren en küçük parçasıdır. Element kimyasal tepkimelerde başka bileşiklere parçalanamayan maddelerdir. Bileşik belli bir oranda bir araya gelen iki ya da daha fazla element içeren maddelerdir. Moleküller ise bileşiklerin yapı taşı olarak düşünülebilir. Ha bunlar kimya bilgisi, baya baya kimya, tamam, ama aslında ben derslerimde hep öğrencilerime derim ki aslında biyoloji diye bir şey yok. Kimya ve fizik var. Eğer bir olay şurada oluyorsa, yani canlı vücudu dışında gerçekleşiyorsa fizik ve kimyanın ilgi alanına girerken, eğer canlı bir organizmanın vücudunda, hücrelerinde gerçekleşiyorsa biyolojinin ilgi alanına giriyor. Yani hiçbir biyolojik olay ya da hiçbir biyoloji yasası yoktur ki kimyayla ya da fizikle çelişsin. Bu yüzden fen bilimleri dediğimiz fizik, kimya, biyoloji üçlüsü yapışık üçüzler gibidir ve birbirlerinden ayrılmazlar. Birbirleriyle sürekli bilgi alışverişi içerisindedirler. Aslına bakarsanız özellikle son yüz yıldır fizik ve kimya biyolojiye hizmet etmektedir. Çünkü o bölgelerde gerçekleşen buluşlar bizim biyoloji alanında canlılardaki yapısal ve işlevsel işleyişi daha iyi anlamamıza neden olmuştur. Sıralamaya yeniden bakalım. Periyodik cetvelden bildiğimiz elementler bir araya gelerek bileşikleri ve molekülleri oluştururlar. Örneğin karbon, hidrojen, oksijen, azot, demir, fosfor, kükürt gibi bir takım elementler bir araya gelerek iyonik ya da kovalent bağlar yaparak bileşikleri oluşturur. İşte bu noktada organik ve inorganik kavramları devreye giriyor. Bu şemada En altta atomdan başlayarak varlıkların organizasyonuna ve birbirleriyle olan büyüklük ilişkisine ulaşabiliyorsunuz. Elektron mikroskobu varlıkları bir milyon keze kadar büyütebilir ve buna rağmen yine gördüğünüz gibi elektron mikroskobuyla atomları ve küçük molekülleri gözlemleyemiyoruz. Işık mikroskobuyla cisimleri bin beş yüz kez, bin altı yüz kez büyütmek mümkündür ve zaten bir milimetreye yakın boydaki cisimleri ve bir milimetreden sonrakilerini rahatlıkla çıplak gözle görebiliyoruz. Yine şemadan anlaşıldığı gibi normalde rahatlıkla biz hücreleri çıplak gözle göremiyoruz ama bazı hücreler bunun dışında. Örneğin kuş yumurtalarını, kurbağa yumurtalarını, bazı kas ve sinir hücrelerini çıplak gözle görmemiz mümkün. Hatta paramesyum gibi bir hücreli mikroskobik canlıları bile çok dikkatli bakarsa çıplak gözle görebiliyoruz. Ha bu arada kuş yumurtaları ve kurbağa yumurtaları da bir hücreli varlıklar, çok kocaman olmalarına rağmen. Örneğin deve kuşu yumurtası da yine bir hücreli bir varlık. Atomların birleşmesiyle oluşan moleküller su kadar küçük, proteinler D N A, R N A kadar büyük yapılı olabilirler. Bu moleküller de birleşerek endoplazmik retikulum, Golgi, ribozom, lizozom, mitokondri, kloroplast gibi organeller oluşturur. Yani organeller aslına bakarsak molekül topluluklarıdır ve en basit organel olan ribozom sadece R N A ve protein moleküllerinden oluşmuştur. Ama diğer organeller hem sayı hem çeşit açısından çok daha fazla molekül içermektedir. Aslında bir hücrede organellerin olması bir zorunluluk değildir. Örneğin prokaryot hücre dediğimiz ve bakteriler ve arkeler gibi canlıları içeren gruplarda ribozom haricinde diğer organeller bulunmaz. Her neyse, bunu hücre konusunda çok daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Bazı canlılar organizasyon şemasında bir hücreli aşamada kalmışlardır. Bunlara bir hücreli canlılar diyoruz. Bazıları ise organizasyon şemasının daha sonraki aşamalarına geçerler. Örneğin aynı tip ve aynı görev yapan hücreler bir araya gelerek doku denen hücre gruplarını oluşturur. Epitel doku, kan doku, kas doku, sinir doku, bağ doku gibi bir takım dokular da bir araya gelerek organları oluşturur. Organa örnek olarak mideyi, karaciğeri, böbreği, beyni, akciğeri verebilirim. Bu organlar da aynı işin farklı kısımlarını yapmak üzere bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Örneğin ağızdan başlayarak yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, karaciğer, pankreas gibi bir takım organlar bir araya gelir, sindirim sistemini oluşturur. Sistemler de bir araya gelir ve çok hücreli kompleks organizmayı oluşturur. Örneğin bizim vücudumuzda dolaşım sistemi, solunum sistemi, sindirim sistemi, boşaltım sistemi, Üreme sistemi, iskelet ve kas sistemi, sinir sistemi, hormonal sistem gibi bir sürü sistem vardır ve bizi oluşturur. Gelelim canlılarda bulunan elementlere. Periyodik cetvelde doğal olarak bulunan doksan iki elementten yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşi canlıların sağlıkla büyüyüp gelişmeleri için yeterlidir. Organizmalar arasında bu zorunlu elementler açısından benzerlikler olduğu gibi farklılıklar da vardır. Örneğin biz insanlar yirmi beş farklı elemente gereksinim duyarken şu Afrika menekşesi için on yedi farklı element yaşamlarını sürdürebilmek için, büyümek ve gelişmek için yeterlidir. Fakat hem bizde hem de Afrika menekşesinde bu elementlerden sadece dördü karbon, hidrojen, oksijen ve azot tüm vücudun yaklaşık yüzde doksan altısını oluşturmaktadır. Burada temel elementleri, yani o muhteşem dörtlüyü ki yaklaşık yüzde doksan altıyı oluşturuyor, ikincil biyoelementleri ve iz elementlerin listesini görüyorsunuz. Bu elementlerin canlılardaki bulunuşu doğadaki miktarlarıyla orantılı değildir. Örneğin silisyum doğada yüzde yirmi yedi buçuk oranında bulunduğu halde bitkilerde ancak yüzde bir oranında falan bulunur. Atom bir elementin özelliklerine sahip olan en küçük birim olmakla beraber bu birim de, yani atom da atom altı denilen daha küçük birimlerden oluşur. Fizikçiler atomu yüzden fazla parçacığa ayırarak inceliyorlar. Bozon, mezon, fermiyon, baryon, graviton, glion gibi onlarca parçacık var atom altı olarak nitelendirilen. Ama biz üçüyle yetineceğiz. Elektron, proton ve nötron. Protonlar artı yük taşırken nötronlar yüksüzdür, elektronlar ise eksi yük taşırlar. Nötronlar ve protonlar atomun çekirdeğinde sıkıca paketlenmişlerdir. Elektronlar ise çekirdek çevresindeki yörüngelerde bir bulut oluşturacak şekilde dönerler. Farklı elementlerin atomları atom altı parçacıkların sayısı bakımından da farklıdır. Belirli bir elementin tüm atomlarında, çekirdeklerinde hep aynı sayıda proton bulunur. Örneğin bütün oksijen atomlarının çekirdeğinde sekiz tane proton var. Bütün azot atomlarının çekirdeğinde ise yedi tane proton bulunur. Her elementin kendine özgü proton sayısı o elementin atom numarasıdır. Atom numarası elementin simgesinin sol altına yazılır. Proton ve nötronların toplam sayısı ise elementin simgesinin sol üstüne yazılır. Elektronların kütleye katkısı ihmal edilecek kadar küçük olduğundan kütle numarası dendiğinde atom çekirdeğinin ağırlığı, yani nötron artı protonun toplam ağırlığı anlaşılmalıdır. Bir hatırlatma, elektron almamış ya da elektron vermemiş bir atom proton sayısı yani artı yük miktarı elektron sayısına yani eksi yük miktarına eşittir. Şimdi de geldik izotoplara.
Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Yani bir başka deyişle atom numaraları aynı ama kütle numaraları farklı olan atomlar birbirinin izotopudur. İzotopların proton sayıları aynı olduğu için aynı elemente aittirler. Ancak kütle numaraları yani atom ağırlıkları farklıdır ve bu durumun nedeni tahmin edebileceğimiz gibi nötron sayılarının farklı olmasıdır. Örneğin karbonun üç farklı izotopuna bakın. Karbonun en yaygın izotopu olan karbon on iki doğadaki karbonun toplam yüzde doksan dokuzunu oluşturur. Geri kalan yüzde birlik kısmının çoğunluğunu oluşturan karbon on üçün yedi nötronu vardır. Doğada çok az bulunan karbon on dördün ise sekiz nötronu vardır. Hepsinin proton sayısı görüldüğü gibi altıdır. Zaten proton sayıları altıdan farklı olsa bunlar aynı elemente ait olmazlardı. Bu izotopların kütleleri arasında çok minik farklılıklar bulunsa da bir takım kimyasal tepkimelerde hep aynı şekilde davranırlar. Karbon on iki ve karbon on üç kararlı izotoplardır. Yani bunların çekirdekleri parçacık kaybetme eğiliminde değildir. Ancak karbon on dört kararsız bir izotoptur ve radyoaktiftir. Yani çekirdeği parçalanır, parçacık ve enerji yayar. Bu parçalanma proton sayısında da değişime yol açar ve atom başka bir atoma dönüşür. Örneğin radyoaktif karbon atomu parçalandığında azota dönüşür. Kimya konularına ve radyoaktiviteye daha fazla dalmadan radyoaktif izotopların biyolojide çok önemli uygulama alanları olduğunu söylemekle yetineyim. Karbon ve azot izotopları tıp ve biyolojik araştırmalarda sıklıkla kullanılmaktadır. Örneğin radyoaktif elementlerin kullanılmasıyla fosillerin yaşı ölçülmekte, çeşitli hastalıkların teşhisi yapılmakta, bir ilacın ya da kimyasal bir maddenin organizmadaki seyri, gittiği, dönüştüğü, atıldığı, depolandığı yerler belirlenmekte. Başta P E T olmak üzere birçok görüntüleme tekniklerinde sıklıkla radyoaktif izotoplara başvurulmaktadır. Her ne kadar radyoaktif madde denince zararlı bir madde anlaşılıyorsa da tıbbi tanılarda kullanılan radyoaktif maddelerin dozu oldukça zararsızdır. Yine de bir takım kısıtlamalara dikkat edilmektedir. İşte bu radyoaktif maddeleri aldıktan sonra özellikle çocuklara yaklaşılmaması vesaire gibi. Şimdi gelelim elektronlar ve enerji ilişkisine. Basitleştirilmiş atom modellerinde çekirdeğin boyutları çok abartılıdır. Eğer iki proton, iki nötron ve iki elektron içeren tek bir helyum atomu futbol sahası büyüklüğünde olsaydı, bu helyum atomunun çekirdeği orta sahanın merkezinde bir nohut büyüklüğünde olurdu ve elektronlar da saha sınırlarında ne bileyim işte sirke sinekleri ya da yakarcalar kadar falan olur ve oralarda dolanırlardı. Yani atomun büyük bir kısmı boşluktur. Bu yüzden iki atom tepkime için birbirine yaklaştığında çekirdekler birbirinden çok uzak olduğundan çekirdek etkileşimi gerçekleşmez. Sadece atomların çevresinde yer alan elektronlar tepkimeye doğrudan katılırlar. Bir atomdaki elektronlar değişik miktarlarda enerji içerirler.
Enerji bir iş yaparak bir değişikliğe neden olma kapasitesine denir. Potansiyel enerji ise bir maddenin konumu ya da yapısı nedeniyle sahip olduğu enerjidir. Bir atomun elektronları da potansiyel enerjiye sahiptir. Eksi yük taşıyan elektronlar artı yük taşıyan protonlar tarafından çekilir. Bu nedenle bir elektron çekirdekten ne kadar uzak ise taşıdığı potansiyel enerji miktarı da o kadar fazladır. Elektronlar çekirdeğin çevresinde farklı elektron kabuklarında bulunurlar. Çekirdeğe en yakında bulunan birinci kabuktaki elektronların enerji düzeyi en düşüktür. Bir elektron bulunduğu kabuğu değiştirebilir. Ancak eski kabuğuyla yeni kabuğu arasındaki potansiyel enerji farkına eşit miktardaki enerjiyi almak ya da vermek koşuluyla. Bir elektron enerji soğurduğunda çekirdekten daha uzaktaki bir kabuğa geçer. Son kabuktaki elektronlar ise geçecek başka bir kabuk olmadığından o atomdan koparlar. Örneğin fotosentez mekanizmasında güneş enerjisini absorplayan yani soğuran elektronlar daha yüksek bir enerji seviyesine çıkarak enerji kazanırlar. Kazanılan bu enerji elektronların bir dizi reaksiyondan geçmesiyle kimyasal bağ enerjisi halinde besinin kimyasal bağlarında depo edilir. Moleküllerin oluşumu ve işlevi atomlar arasındaki kimyasal bağlara bağlıdır. Bir atomun da kimyasal davranışı büyük ölçüde en dış kabuğunda bulunan elektronların sayısına bağlıdır. En dış kabuktaki elektronlara valans elektronları, en dış kabuğa ise valans kabuğu denir. Valans kabuğunda aynı sayıda elektron içeren atomlar benzer kimyasal davranışlara sahiptir. Bakın, toplam elektron sayısının aynı olması şart değil. Valans kabuğundaki elektron sayısının aynı olması benzer davranışlara sahip olmak için yeterli. Örneğin hem flor hem de klor valans kabuğunda yedi elektrona sahiptir. Ve her ikisi de sodyumdan bir elektron alarak sodyumla bir bileşik oluşturabilir. Sodyum florür ve sodyum klorür gibi. Genel olarak atomların valans elektron sayısını ikiye, sekize, on sekize tamamlamaya çalıştığından söz edebiliriz. Bunu yapmak için atomlar ya valans elektronlarını başka atomlarla paylaşırlar ya da elektron alışverişi yaparlar. Bu etkileşimler de genellikle atomların birbirine yaklaşmasına neden olur ki atomları bir arada tutan bu çekim kimyasal bağ olarak adlandırılır. Atomlar arasındaki bu kimyasal bağların kurulmasına ya da kopmasına yol açan reaksiyonlara ise kimyasal tepkime diyoruz. En güçlü ve en bilinen bağlar iyonik bağlar ve kovalent bağlardır. Kovalent bağlar iyonik bağlara göre çok daha güçlüdür. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.